Bugün sizlerle e, benim isteklerimi bu kaselerin içine koyduk. Bunları çekeceğiz. Sıra
Duru'nun istekleri ne olacak?
Duru'nun istekleri bana uyar. E, so- e, sonra hepsini kenara koyacağız. En sona kalanı şey babam uygulayacak. Başlayalım. Dur, sence hangisi? Elimizi değdirdiğimiz şey oluyor. Tamam. Hadi bakalım. Merak ettim, ne bu ya? yirmi beş kuruş verecektim ben ondan kantinde ya yazacaktım. Gitti ya. Of. Şimdi ben seçeceğim. Dur şöyle koy, yaklaştırayım şunu da şuraya. Evet. Ben seçiyorum. Şu. Merak ettim ne acaba bu? Şöyle koyalım.
Kokusu çıkacak.
Ya kar spreyi gitti ya. Ya.
Hadi kızım hadi.
Ben seçeceğim bu. Tamam.
Bunların böyle koyayım ben koyayım. Ben konuşacağım. Ben dar.
Ne bu?
Pek profesyonel bir çekim olmuyor tabii canım.
Tombala da gitti. Tombala alacaktık. Bu da gitti. Tombala. Tombala alacak arkadaşlar. O da gitti.
Devam devam.
Şimdi ben seçiyorum bu. Bakalım neymiş arkadaşlar.
Aslında onu kameraya göstermen lazım çevirip.
Toy Shop'ta gezeceğiz. Gidin. Aa, gitti. Çok eğleniyordum ben gidince orada gezmeyi çok seviyordum.
Dur, çekemedik, netleştirmedi. Neyse devam et.
Bir şey olmaz.
Bakalım bir daha. Bekle. Kırmızıyla yazmışsın, dur melek okunmuyor. Ha, çok yaklaştırınca okunuyor. O da yazın güzel değil, zor anlaşılıyor.
Baba, daha düz yazıya geçmedik. Ben dur seç.
Siyah kalemle yaz.
Hadi bismillah.
Bu ne amatörce bir çekim ya Allah.
Amatörlüğün kralı. <laughs> Işık yok, ses yok, efekt yok.
Of, Teddy'ye gitmek de gitti Duru. Hangi, ben seçiyorum değil mi şu? Ay şansım. Ay! Doğum günümde hediyemi ben seçecektim ya. O da gitti. Ay, Duru. <laughs> Bakalım neymiş Duru. Gebze Center'a gideceğiz.
İyi peki, bitti mi?
Bitti. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen buton, butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Duru, Duru ne yapsın? Duru'ya ne çıktı?
Hiçbir, ikimiz de Gebze Center'a götüreceğiz. Hayır. Evet.